Yeni üyelere tam 500 TL hediye. Sen de Misli'ye üye ol, kazanmanın tutkusunu şampiyon oranlarla ve 500 TL hediye ile yaşa.
Bu gülümsemenin ardında Durex yok ötesi inceliği var. Her şeyi hissedebilmenin getirdiği hazza bayılacaksınız. Durex'le sen de hislerini özgürleştir. 10 kişiden 9'u maksimum his için öneriyor. Durex'in en incesi, Durex yok ötesi.
Migros Yemek'in sunduğu Glasgow Rangers Fenerbahçe maç önü programından herkese merhaba. Son 16 turunda rövanş karşılaşmasında Fenerbahçe Ibro'ya, İskoçya'ya gidiyor. 3-1'in rövanşında maalesef ki dezavantajlı bir skorla. Bakalım İskoçya'da Fenerbahçe neler yapacak? Biz de bu maçı konuşmak üzere sevgili Umut Öztürk'le beraberiz. Umut, hoş geldin.
Sen de hoş geldin Oğulcan. Programa ve maçın detaylarına geçmeden önce bir hatırlatmamız var, istersen onu yapalım.
Migros Yemek'te Mart ayı boyunca 150 TL indirim sizleri bekliyor. En sevdiğiniz restoranlarda favori lezzetlerinizi indirimli bir şekilde sipariş vermek için hemen Migros Yemek uygulamasını indirerek Migros Yemek'ten siparişinizi verebilirsiniz. Sizlere afiyet olsun. Biz de Ibro'daki, İskoçya'daki rövanş konuşmaya başlayalım.
Önce Kadıköy'deki maçtan biraz bahsedelim mi dilersen?
Bahsetmesek mi ya? Çok kötüydü gerçekten, üzücüydü yani.
Ya daha saha içi detaylı bir soru olmayacak ama Fenerbahçe'nin genel anlamda rakibini küçümsediğini düşünüyor musun sen? Bir öyle bir anlatı var ya hani Fenerbahçe çok hafife almış falan tarzı. Bilmiyorum bu konudaki düşüncelerini.
Tabii ki hafife almamıştı. Yani Fenerbahçe özellikle ilk yarının son 15 dakikası aslında bayağı bir yüklendi ama bazı zamanlarda şey hakikaten surata böyle bir sert şekilde çarpıyor. Nedir? Seninle de ufak bir sohbet ettik videoya girmeden. Hızlı oynayan takım olduğu zaman iyi de yerleşemiyorsan eğer, onları durduramıyorsan her türlü seni cezalandırıyorlar. Çünkü Fenerbahçe yapısı içerisinde maalesef ne böyle bir oyuncu var, ne o atletizm cevabını verebilecek farklı nitelikte bir oyuncu var. Çok güzel bir şey söyledim. Bazı oyuncular bir noktadan sonra bu tarz bir arenada külfet olmaya başlayabiliyor. Diyebilirsin ki ya da diyebilir değerli izleyicilerimiz, maçtan önce böyle konuşmuyordunuz diye. Aslında Fenerbahçe oyununun nasıl oynanması gerektiğini anlatırken bu tarz defoları kapamak üzerine oynamasından bahsediyoruz. Çok basit bir kavram nedir? Fenerbahçe'nin bu kadar ağır oyuncuları varken alanları genişlerse eğer sıkıntı yaratır, sıkıntı çıkar. Demek eşittir Fenerbahçe'nin yavaş oyuncuları var. Eğer Rangers'a alan verirsen seni cezalandırır demek. Bu sebeple Fenerbahçe en yapmaması gereken şekilde Rangers'ı karşıladı ve Rangers'ın ekmeğine yağ sürdü. Çünkü Rangers'ın bir tane planı vardı. Tüm maç önünde konuştuk. O gün maç önü canlı yayınında da konuştuk. Bu takım hızlı bir takım ve bu takıma alan verdiğinde Sana sıkıntılar yaratacak. O gün Fred'in de yokluğuyla, Amrabat'ın her zamanki huylarından vazgeçmemesiyle beraber Rangers cezalandıracak çok fazla alan yakaladı ve bu maça Fenerbahçe 5-1 olarak da gidebilirdi, goller iptal olmasaydı eğer. Diyebilirsin ki Fenerbahçe de atabilirdi ama orada bir sonuç vardı. Atıldı ve offside'dan dolayı. Neyse ki adamlar çok hızlı hareket <laughs> ediyor ki offside'a yakalandılar. Yani işin en kafaya takmayacak haliyle bakarsan öyle düşünebilirsin. Ama rövanş karşılaşmasında yani oraya en azından bir farklı gitmek daha iyi olabilirdi tabii.
Ya Fenerbahçe'nin özellikle karşılama planında ve genel olarak sahaya fiziksellik koyma anlamında da sıkıntıları vardı ama ben Jack Butland'ın harika bir maç geçirmesine rağmen Fenerbahçe'nin hücumunun da çok iyi işlemediğini iki veriyle destekleyebilirim açıkçası. Bir, Fenerbahçe bu maçta 45 tane orta denemiş.
Çok. Evet.
Ortalamanın epey üzerinde ve Rangers'ın da stoperlerine baktığımız zaman aslında gömülü olup bu hava toplarını karşılayabilecek türden oyuncular. Genellikle top yere indiği zaman defektleri ortaya çıkan oyuncular. Bir de şöyle bir veri var. Fenerbahçe'nin 23 şutta yakaladığı gol beklentisi 1.80. Rangers 8 şutta bunun fazlasını yakalamış. Yani pozisyon başına, şut başına baktığımız zaman da Rangers'ın çok daha iyi bir hücum maçı geçirdiğini söyleyebiliriz herhalde.
Fenerbahçe'nin hatta yüksek XG yakaladığı pozisyonlar genelde o Butland'ın, Dzeko'nun yatarak çıkardığı ya Talisca'nın çıkardıklarından ziyade biraz da kale ağzında Rangers savunmasını ıskalayıp Nesyri'nin vurmaya çalıştığı, Dzeko'nun bir tane daha var vurmaya çalıştığı, yani daha kaleye yakın pozisyonlar. Aksine net olarak hatırladığım pozisyonlar bile yaratmıyor gol beklentisini aslında. Şöyle, Fenerbahçe çok mu kötü oynadı dersen Jose Mourinho hamlelerine kadar bence kötü oynamamıştı. Bir taraf daha iyi bitiricilik yaptı. Fenerbahçe'de ilk golde kaşındı. Yani özellikle Szymański. Yani o topu artık vuracaksın, uzaklaştıracaksın. Adamlar yerleşmiş zaten orada. Sana baskı yapıyorlar ve sen ters ayağını alıp uzaklaştırmaya çalışıyorsun. Zaten ilk başta solundayken. Oradan sekti Skriniar'a. Skriniar topu hamle yaparken oyuncuya çarptı ve milimetrik bir şekilde gol çizgisi teknolojisiyle gol oldu. Aslında ondan sonra da iyi reaksiyon verdi Fenerbahçe. Yani tekrar kontrolü eline aldı. Bence gol yerken de aslında kontrol Rangers'ta değildi. Ama ne zaman ki Jose Mourinho hamle yapmaya başladı, iş tamamen çorbaya döndü. Gerçekten çorbaya döndü. Yani ilk devrede başlanan değişiklik, Yusuf Akçiçek'ten çıkıldı. Orada Talisca oyuna girdi. Talisca, Tadic, Nesyri, Dzeko oynadı ama hiçbir merkezde değildi. İkisi kenardaydı. Top alan kalmadı. Fenerbahçe ilk yarıda zorlanırken bunun bir numaralı sebebi merkezi boş bırakmasıydı. Talisca girince kenarları açılınca merkez daha da boş kaldı.
Bir de Talisca çok geride top aldığını fark ettim ben.
Evet, aynen öyle.
Ya kenara servis yaptıktan sonra içeride artı biri oluşturdu. Kafa toplarında falan gördük Talisca'yı ama rakip kaleden bu kadar uzak kullanmak bir soru işareti gibi geldi bana.
Kesinlikle, çünkü orada Maximin de girip Szymański çıktı oyundan. Talisca gel bari geriye top al oldu. Çünkü Amrabat zaten stoperlere yapışık bir şekilde top oynamaya çalıştığı için şu huyundan bir türlü kurtulamıyor. Yani adam hala dörtlü savunmanın ortasına girip üçleyen oyuncuymuş gibi davranıyor. Ya maçta çok komik bir şey vardı. Şimdi Skriniar oyun kuruyor. Çağlar sakatlanana kadar, sonra Djiku. Fenerbahçe stoperleri gelmiş buraya kadar, bak artık oyun kuruluyor.
Herkes ileri doğru konumlanmış. Abi Amrabat şurada top almıyor. Gelip Skriniar'lı Çağlar ya da Djiku'yu itip buraya giriyor. Oyuncular ileri gittiğinde peki burada topu alacak olan oyuncu kim? Ya sen değil misin? Ne bu stoper oynama aşkı ya böyle? Ya bütün toplu oyunu mahvetti yani. Açık ve net. Fenerbahçe Amrabat yüzünden geriden top çıkaramadı. İkinci 45 fiziksel anlamda bayağı mücadele etti. Kabul ediyorum. Ama abicim sen Fred yerine oynuyorsun. Nerede senin toplu oyundaki katkın? Böyle oldukça kendiyle beraber stoper hattını da geriye itti. Bek oyuncularını da geriye itmeye çalıştı. Fenerbahçe ön alanda hiçbir varlık gösteremedi Amrabat'ın buraya yapıştığı her senaryoda. Yani Skriniar'la artık en sonunda kavga edeceklerdi yani. Skriniar artık git demekten adamın kolu koptu. Ya biraz mentalite farkı işte yani. Oyuncuların mentalitesinin farkı maalesef oyuna yansıyor. Fred'in de olması gereken maçtı baktığında. Şimdi bakalım ikinci maçta neler değişecek ama ciddi sorunlar vardı hamlelerde.
Peki ikinci maç öncesi Fenerbahçe taraftarının umutlanması gereken maddeler görebiliyor musun? Mesela Fred'in dönüşü büyük bir etki yaratacak kuşkusuz.
%100 bence yani Talisca'nın ilk 11 oynaması lazım bu maçta. Ama yani oynattığında da 6 numaraya gel top al, 8'e gel top al, oyunun yönünü çevir değil. Gerekirse duracak burada Talisca bu maçta. Geleni vuracak yani en kabaca tabirle anlatıyorum. Çünkü Fenerbahçe'nin aksiyonlarının çoğu Talisca'nın şutları üzerinden yürüdü. Tadic var. Tadic topsuz oyunda savunmada iyi yerleşiyor. Boşlukları iyi kapıyor. Bunların hepsini kabul ediyorum. Zaten anlattık ama bu maç 10 numaram savunmada yerleşim yapsın, takımı yönlendirsin 10 numarası olmaması gerekiyor. Bu takımın en kabaca tabirle düzenli aralıklarla gol atması gerekirken bir yandan da yememesi gerekiyor. Burada Fred'in varlığı, Amrabat'ın yokluğu muhakkak işe yarayacak. O da Amrabat'ın az önce anlattığım stoperlere yapışıp takım oyunu uzatması değil, Fred ve Szymański varlığıyla beraber, stoper hattıyla beraber Fenerbahçe Rangers'ı biraz daha kendi sahasında kıstırmak zorunda. Hızlı oyuncularına Cerny gibi, Diomande gibi. O gün Barry Ferguson çok büyük saygı duydum. Ben hiç beklemiyordum öyle bir taktik hamleyle çıkacağını. Hem arkada biraz beşli kaldı hem Diomande ile Cerny'yi çift 10 oynatıp onların driplingleriyle Fenerbahçe'yi vurmaya çalıştı. Başarılı da oldu. Dessers çok iyi derine geldi. Müthiş alan açtı ve derine geldikten sonra bütün Fenerbahçe'den daha iyi aksiyon gösterip yine hepsinden daha önde olan oyuncuydu. Çok tough bir oyuncu gerçekten. Çok hoşuma gitti. Yani hakikaten Cerny ile beraber hemen şey yorumu geliyor. Bu adamlar keşke bizde olsaydı. O hiç değişmiyor yani.
<laughs> Cerny'yi gördüm, bu adamı Allah hemen alın gelin diye.
Hemen alın gelin oluyor. Şimdi Tadic yerine Talisca olduğunda Fenerbahçe'nin takım oyunu biraz daha daralttığı bir senaryoda daha fazla şut imkanı ve hücum aksiyonu bulma imkanı da olacaktır. Maalesef az önce yüzümüze çarpan gerçeği biraz daha detaylandıralım. Bu tarz maçlar ve bu tarz hızlı rakiplerde hele ki orta sahada Amrabat gibi bir oyuncunuz varsa önde hem Dzeko hem Tadic artık külfet oluyor. Ligde hiç şikayetim yok. Zaten adamlar yetenekleriyle ve oyun akıllarıyla götürürler, problem değil. Ama Tadic'in bile akıl tutulması yaşadığını o duran top pozisyonunda gördün. O kadar anlam veremedim ki Umut. Yani neden böyle bir şey yaptı?
Çarptırmak istedi desem adam önünde diye yanından kavisle orta açtı.
Evet, yani üzerine doğru abanmadı topu. O da tuhaf bir tercih. Yani çarptırmak isteyen bir oyuncunun yapacağı hamle öyle güzel bir orta değil açık söylemek gerekirse.
Evet, Tadic daha iyi koptu ya. Ya Tadic'in akıl koyamadığı bir an. Düşünsene durumu veya metini. Bu sebeple ben maçta artık Talisca'nın ilk 11 başlaması gerektiği kanaatindeyim. Sağ kenar bekte mentalitesi artık ne olursa olsun bilmiyorum. Bir zahmet kendi de artık sahaya kendisini versin. Bright Osayi Samuel oynamak durumunda. Artı Mert Müldür'ün ben kesinlikle sırıttığını düşünüyorum kanat bek pozisyonunda. Ve bu maçta beklentim Mert Müldür, Skriniar, Yusuf Akçiçek üçlüsü. Mert Müldür orada biraz daha ofansif katkı ve duran top sebebiyle Djiku'dan önde tutabilir mi acaba diye düşünüyorum. Muhakkak Djiku da oynayabilir bu arada yani. Şuraya parantez Djiku yapalım Mert Müldür'e. Ama hem topla çıkma anlamında nispeten biraz daha katkı sağlaması açısından, hem Djiku'ya nazaran Diomande yine orada etkili olursa en azından biraz daha hızlı olması açısından ve duran topun maçtaki önemini düşündüğümde Djiku her ne kadar gol atmış olsa da duran toptan ben Mert Müldür'ün daha etkili bir oyuncu olduğunu düşünüyorum duran top setlerinde. Burada öyle bir savunma üçlüsü beklentim var. Hem topu yerden daha iyi çıkarabilecek bir üçlü bu, hem de Fenerbahçe için daha hızlı bir arka üçlü anlamına gelir. Serne ve Diomande'ye o cevabı verebilmek adına. Bu iş tamamen Fenerbahçe'nin birbirine yakın olmasından geçecek ve aynı alanları vermemesiyle geçecek. Şunu söyleyeyim. Bence Fenerbahçe'nin gol yeme şansı çok düşük bu maçta. O yüzden ne kadar fazla onlar sana 3-1 yapabildiyse, onlar 2 tane iptal olacak haliyle sana 5 tane gol atabildiyse bunu sen de yapabilirsin, yapmalısın. Çünkü çok daha iyi bir takımsın. Gerçekten çok daha iyi bir takımsın. Ama sen adamların ekmeğine yağ sürdün. O yüzden bu kaçınılmaz oluyor yani durum.
Peki Rangers'ta gözlemlediğin eksikler nelerdi? Genellikle onların fizikselliğinden ve hücuma çıkış hızından bahsettik ama burası işlenebilir dediğin noktalar var mı?
Ben çok sakar bir savunma hattı olduğunu düşünüyorum her şeyden önce. 3 tane top sektirdiler Jack Butland'la iyi iletişim kuramayıp. Artı kenar ortalarında yerden ne kadar orta geldiyse senin de dediğin gibi çoğunu ıskaladılar. Kontrol etmekte zorlandılar. Ne zaman Fenerbahçe topun boyunu yükseltmeye çalıştı, patır patır hepsini aldılar. Balogun girdikten sonra havadan hepsini topladı. Hatta 5 tane hava topu mücadelesine girmiş ama 14 tane uzaklaştırması var. Yani gerçekten havadan ne varsa 5'e şaşırdım. Daha çok topladı çünkü yani. Garip bir şekilde. Ve Fenerbahçe'nin Göztepe analizinde bunu yapmıştık, hiç unutmuyorum. Bu takıma havadan ortayla pozisyon bulamazsın ama yerden orta açtığında muhakkak ıska geçeceği anlar olabilir ki o gün Heliton ıskalamıştı mesela. Rangers'ta da aynı şey geçerli. Bence bu takımı boğdukça daha fazla defosu ortaya çıkan, daha fazla defansif aksiyonlarını bayağı kötü hale dönüştürebileceğim bir ekip. Rıdvan Yılmaz falan çok iyi oynadı mesela. Yani Rıdvan'a bu kadar iyi oynayacak alanı nasıl bırakırsın sen Fenerbahçe?
Yani akıl alır gibi değil. Gerçekten beklentimin o kadar tersine bir maç oldu ki. Jose Mourinho'dan tut oyuncu grubuna kadar hepsi böyle yani o gün hiç gelmemiş gibilerdi maçın artık ikinci yarısıyla beraber. Ama oyunculara hak veriyorum ya. Hoca dedim ya, çorbaya döndürdü işi. Bir noktadan sonra Fenerbahçe böyle bir garip 4-1, 5 mi böyle 4-1 6 bir saçma sapan 4-1-5 oynadı yani baktığında. Sonra bir anda bir 3-1-6'ya döndü. Böyle saçma sapan bir şey oldu ya. Bu ilk bu şey gibiydi yani maç bak. Rövanştayız. Artık skorda geri düştüm. Bütün riskleri alman lazım. Yani öyle bir değişiklik şeyiydi bu. Yani Jose Mourinho'dan hiç beklemedim. Tadic'in ortasında neyi hissettiysem Jose Mourinho'nun yani sahanın en akli şeyleri yerinde, en soğukkanlı iki adamının yanlış tercihlerini gördük biz maçta. Bu beni şaşırttı. Ama bence ilk maç eşittir. Rangers'ı nasıl alt edebileceğini iyi görmüş olman lazım. Hafta sonunu bay geçmek de yani bu maça bütün fokusunu bu maça vermen için gayet net bir ortamdı aslında.
Peki Fenerbahçe'nin zaten kullanması gereken oyuncuları dizdik ama en baştan bir 11 yaparsak neleri yazarsın?
Tabii hemen yapalım, oyuncular biraz dağıldı ama Skriniar, Mert Müldür, Yusuf Akçiçek bekliyorum ama şuraya Djiku'yu da tabii ki koyabiliriz. Sağda Bright Osayi Samuel bence oynamalı. Fred Szymanski merkezi çok şükür dönüyor. Bir terslik olmazsa Filip Kostic yine canını dişine takarak bir maç oynadı. Hiç şey yapmıyor. Talisca, Dzeko, Nesyri olmalı bence. Ama hoca bu konuda biraz takıntılı. Tadic'i kolay kolay kesmiyor. Ama ben bence olmalısını dizdim. Kaleye en sona bırakayım. Livakovic'in dönmesi gerekir bence. Kalecilikte oynayarak gelmek önemlidir. Fakat biraz gerçeğe döndü bence Fenerbahçe taraftarı. O gerçek ne demek? Şimdi İrfan Can çok iyi bir yedek kaleci. İrfan Can algıları açık, çok iyi iletişim kuran, ayağı düzgün, iyi bir kaleci. Birinci kaleci her zaman arkada ben varımı hissettirebilir. Fakat ben özellikle Fenerbahçe'nin birinci kalecisi olabileceğini düşünmüyorum. Bu oynadığı evrede de söyledik bunu zaten. Şimdi Livakovic'in ne kadar iyi bir kaleci olduğunun bence Fenerbahçe taraftarı çok farkında değil. Maalesef ki ondaki şanssızlıktan da yani böyle 5-6 tane jeneriklik gol yediği için geçen seneden itibaren o kötü kaleci, o bize maç kazandırmıyor. Lütfen ligin ilk yarısında bir maçları açın bakın. Livakovic neyi kazandırmış, neyi kazandırmamış. Livakovic nasıl iyi bir kaleci. Artı bu maç penaltılara gidebilir. Yani penaltı dediğiniz anda Livakovic bu konuda bence dünya üzerindeki en iyi kalecilerden bir tanesi. Bunu zaten Hırvatistan milli takımında da çokça gösterdi. Bu maçta artık Livakovic'in dönmesi gerektiğini düşünüyorum. Jose Mourinho'nun tarzı bir hata yapanı hemen keseyim değil ama şuna dikkatli odaklanmak lazım. Ligde top kaleye çok fazla gelmedi. Fenerbahçe son dönemde en çok ablukaya alındığı iki maçta İrfan Can hatasıyla gol yedi. Bir Anderlecht rövanş karşılaşması, iki bütün gelen Rangers hücumlarında İrfan'ın belirli bir sıkıntı yaşadığını gördük. Tekrar ediyorum, ben İrfan kötü bir kaleci demiyorum. Ama Livakovic'in İrfan'dan çok daha iyi bir kaleci olduğunu iddia ediyorum. Bu yüzden Livakovic'in bu maçla beraber sonuç ne olur bilmiyorum. Çok zor ama artık kaleye dönmesi gerektiği kanaatindeyim ve bu maçta o maç bence.
Peki özetlemek gerekirse eklemek istediğin bir şey var mı ve Fenerbahçe turu geçer mi sence?
Ha, ne güzel bir soru bu.
Tabii ki umarım geçer. Mantığım aynı dediğim gibi. Onlar sana yapıyorsa sen de yapabilirsin. Ama çok zor atmosfer. Orada hakikaten akarak oynuyorlar. Onu kabul ediyorum.
Bir de Perşembe akşamları hakikaten Rangers özellikle bu tip turnuvalarda başka bir periler geliyor yani. Premier Lig takımı gibi gözüküyorlar hakikaten.
O perinin Jose Mourinho'ya da gelmesi arzusundayız tabii ki. Şimdi buraları en iyi oynayan hoca dedikten sonra o hamleleri görmek çok üzdü beni. Ama yani benim hocaya güvenim sonsuz. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. Onun dahi kötü günleri olabilir ama keşke Rangers'a denk gelmeseydi. Ve bu takım Saraçoğlu'nda yaptığından çok daha fazla atletik ve çok daha hızlı bir şekilde kalene inebilir. Orada sıkıntı var çünkü iyi bir atmosfer dediğin gibi aslında kültürlü, Avrupa kültürü olan İskoçya kültürünü zaten hani hiç konuşmuyoruz Rangers ve Celtic özelinde ama bu takım Avrupa kültürü de 3 sene öncenin finalisti olan bir takım. Bu sebeple Fenerbahçe'nin hakikaten yani ilk maçta ne yaptıysa hiçbirini <laughs> yapmaması gerekir ve Rangers'a da yaptırmaması gerekir. Oyuncu tercihleri çok belirleyici. Toplu oyunda senin ne kadar hakim olduğun çok belirleyici. Fred'in dönüşü kesinlikle pozitif. Ön hatta kimin oynamaması gerektiğini görmen için böyle bir rakibe iyi maçtı yayda çok fırsat veriyor çünkü. Talisca elinde varken bunu kullanmalısın kesinlikle. Havadan iyi olduklarını gördün. Yerden belki de çizgiye inerek orta açtırman gerekir. Bek arkaları çok müsait, hiç kullanmadın neredeyse. 45 orta skandal bir sayı yani. Ki 14 tanesi başarılıydı maçta baktığında. Maç sonu canlı yayına bakmıştım, hatırlıyorum 14 olduğunu o yüzden. Çizgiye indirdikten sonra ciddi bir savunma yerleşim problemi var. Kenar ortasına verdikleri savunma aksiyonlarıyla hazırlıksız yakalandıkları anlarda verdikleri aksiyon arasında dağlar kadar fark var. Ama sen hep yavaş oynadığın için hazırlanmalarına sebebiyet verdin. Yani seni beşli bir şekilde karşılamaları için malzemeyi sen verdin. Bu maçta artık biraz hızlandırman lazım. Lütfen ki lütfen umarım ya şu stoper hattı tamamen bir öne yerleşir. Rahatlıkla top kullanır ve bütün hızlı hücum Rangers etkinliklerinin hani kökünü kurutur. Olması gereken de budur zaten ve Fenerbahçe'nin kenar ortasından daha çok yay çevresinde pozisyon bulacağı hücum aksiyonlarını çok daha fazla yapması gerekebilen bir mücadele. %0 umutsuz değilim. Çok zor olduğunun farkındayım ama neden olmasın? Böyle bakmak lazım. Şöyle son düdük, elendin elenmediğine kadar hiç bir gol de yiyebilirsin hemen. Ama 3 gol de atabilirsin sonrasında. Devreye girmeden atıyordun zaten. O kafaya çarptı, uzaklaştırdı, Butland çıkardı. Olur. Yeter ki sen oyna. Çok daha iyi takımsın çünkü. İnşallah. Bakalım.
Ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık Umut. Çok teşekkür ederim. Migros Yemeğin sunduğu Glasgow Rangers Fenerbahçe son 16 tur rövanş karşılaşmasını sizler için konuştuk. Fenerbahçe'ye başarılar diliyoruz. Umarım bir sonraki karşılaştığımız programda Fenerbahçe'nin turunun keyfini çıkardığımız bir yayın olur. Sonraki programa kadar kendinize çok iyi bakın ve Sports Digitale YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.